En son umutlar ölür arkadaşlar. Hadi oğlum ya.
Dokuz kişi oradayız ya.
Hadi oğlum ya. Korner, korner.
Hadi la güzel yere
Her
Hadi ya.
at la.
şeye itiraz ediyoruz bu çocuklar. Oğlum sen vurdun sen. Aptal insan. Hadi be İrfan, güzel bir orta ya.
Hadi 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 hadi.
Hadi oğlum ya. Lan oğlum Çağlar ne dokundun? Arkada El-Nesri vuracak daha.
Orta orta orta.
Yapıştır.
doksandan çıkardı ya.
Bu, bu nasıl?
doksandan çıkardı ya.
Bu olmaz ya ya.
Ananı avradını sikeyim ya. Ya olamaz böyle bir şey ya.
Oğlum ne yaptın?
Bu olmaz ya.
Abi bunu da çıkarma ya.
Her şey olur.
Olamaz böyle bir şey
Bu
Bunu da çıkarma
ya.
olmaz ya.
ya.
Yok bu olmaz ya.
Gene üstüne gelmiş amına.
Bu olmaz ya.
Adam o tarafa gitmiş gene.
Bu olmaz ya. Bu olmaz ya. Yok ya.
Hadi oğlum. At bunu. At bunu. Allah'ım ya. Allah'ım ya.
Tamam. Olur olur daha durun. yedi dakika mı verdi?
yedi dakika ver.
Ya yedi dakika. yedi dakika zaten o şey durdu ya.
Ne olur yani ya. O top da gol olur ya dünya.
En son umutlar alır.
Allah! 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 Allah!
Allah!
Allah! Allah! Allah! Allah!